Merhaba dostlar. Günlük bir planlayıcı nasıl tasarlanır, Etsy'ye nasıl yüklenir bunu zaten öğrendik. İzlemediyseniz kartlardan bakabilirsiniz. Bugün size o içeriğinde bol sayfalar bulunan aylık planlayıcılar, onlarca sayfalar içeren planlayıcılar nasıl yapılır, içeriği nedir bunları göstereceğim ve videonun sonunda da kaçırmayın, size bir sürprizim var. Hadi şimdi videoya geçelim. Önce size nasıl bir planlayıcı tasarlayacağımı göstereceğim. Şuradan açalım. Evet, bu benim daha önce yaptığım bir aylık planlayıcı. Buna benzer ya da bunun aynısını yapabiliriz. Maksat bunu nasıl yaptım ve içeriğinde neler var bunları size göstereceğim. Ee, ve bu videoda hyperlink yapmayı öğreteceğim size. Hyperlink nedir diyorsanız o da şu arkadaşlar. Burada kullanıcı bunu tabletine yüklediği zaman ya da bilgisayarına buradaki sayfa aralarında çok kolaylıkla geçiş yapabilecek. Bu da planlayıcılar için çok önemli bir şey. Bunu size öğreteceğim bu videoda. Şimdi Canva'yı açalım. Buradan yeni bir sayfa oluşturuyorum. Özel boyut, inç seçeneğini seçip yine her zamanki gibi sekiz buçuğa on bir diyoruz. Öncelikle sayfa rengimi değiştiriyorum. Ben gri tonlarını, koyu renkleri seviyorum bu planlayıcılarda. Şu kısımdan rengi biraz daha kendi istediğim gibi ayarlayabilirim. Mesela biraz daha mavi ton olabilir. Gece mavisi gibi düşünebiliriz. Bunu yaptıktan sonra bileşenler kısmından, bu arada şu an e, yaptığımız kapak tasarımı arkadaşlar. Şu an kapak tasarımını yapacağız. Bir tane kare ekliyorum. Bu bizim kapağımız olacak. Yanlarda boşluk bırakıyorum. Oralara hyperlinklerimizi ekleyeceğiz. Buraları kapatıyorum ve bunun köşelerini yuvarlamasını düzleştiriyorum. Bunun da rengini yine aynı şekilde bununla aynı yapacağız. Arka plandakiyle. Nasıl yapacağız? Burada zaten kullandığımız renkler bulunuyor. Buna tıklayıp gelip buna tıklıyorum. Şu an aynı oldular. Ve buraya biz dediğim gibi hyperlinklerimizi ekleyeceğiz. Burada aylık planlayıcının tüm günlerini ve en sonunda notlar kısmını ekleyeceğiz. Bu sayfaları tek tek size nasıl yapıldığını göstereceğim. İsterseniz önce metinlerimizi yazalım. Buradan metin eklemeye tıklıyorum. Başlıklar arasından buradan istediğiniz fontu seçebilirsiniz. Ben genellikle daha sade fontları tercih ediyorum. O yüzden şöyle bir başlık ekleyelim. Buraya büyük harflerle yazacağım. Tabii İngilizce yazıyoruz. Hepsini seçiyorum.
Ve bunun yazı karakterini değiştiriyorum. Ben bu yazı karakterini oldukça beğeniyorum. Çok minimalist geliyor bana. Bunun tabii ki büyüklüğünü, genişliğini ve harf aralığını biraz düzeltmemiz gerekiyor. Büyüklüğünü otuz iki deneyelim. Biraz daha düşürebiliriz. yirmi sekiz yapalım. Ve konumunu yukarıya alıyorum. Gördüğünüz gibi tam şu an ortadaki çizginin çıkma sebebi tam ortada olduğunu gösteriyor. Ve bunun tamamını seçip buradan hepsini büyük harf değilse hepsini büyük harf yapıyoruz. Ardından aralık kısmından harf aralığını şöyle yaklaşalım daha net görmek için. Harf aralığını bu şekilde genişletiyorum. Biraz daha estetik görünüyor. Şöyle göstereyim. Biraz daha modern görünüyor. Bu yüzden bu şekilde yapıyoruz. Şöyle ince ayarlamalarını tekrar yapıyorum. Biraz büyütüp tekrardan harf aralığını düşürerek sayfama sığdırıyorum. Ardından bu planlayıcıyı kullanacak kişi için bir isim bölmesi yapacağız. Bu kısma name diyoruz. Tabii ki bunu oldukça küçük yapıyoruz. on iki yeterli oluyor genellikle. Ve altına bir çizgi ekliyorum. Burada bileşenler kısmından çizgiyi seçiyorum. Yukarıya doğru sürüklüyorum. Burada serbest taşıma yaparken Shift'e basılı tutarsanız gönder, yani sürüklediğiniz yönde kilitleyecektir ve sadece dikey olarak götürecektir. Bu şekilde aldım. Ve bu çizgim çok kalın şu an. Estetik durmuyor. Çizgimi seçiyorum. Ardından çizgi kalınlığımdan bunu bir yapıyorum. Bu planlayıcı için bir görsel ekleyeceğim ben. Bileşen kısmından arama kutucuğuna kalem yazıyorum. Yani bu tarz bir şeyler arıyorum. Mesela şu çok hoşuma gitti. Bunu ekliyorum. Alt tuşuna basılı tutarak büyütürseniz ortalayarak çift taraftan büyütür. Oranlı bir şekilde. Ve bunun rengini beyaz yapıyorum. Şu an gayet hoş bir kapak oldu. Şimdi kapakta ve diğer tüm sayfalarda görünecek olan hyperlink kısmına geçeceğiz. Buraları da tasarladıktan sonra diğer sayfaların tasarımına geçeceğiz. Öncelikle ana sayfa butonunu yapalım. Bileşenler kısmından şöyle bir kare ekliyorum. Ve bunu alta basılı tutup, pardon shift'e basılı tutup küçültüyorum ki oranlı bir küçülme yapsın. Bu büyüklük iyi gibi. Getirip bırakıyorum. Biraz daha yaklaşalım. Bu karemizin kenar yumuşatmasını azaltıyorum. Evet, bu güzel, bizim için yeterli. Ve bunun transparanlığını biraz düşürüyorum. Şöyle görünmesini istiyorum. yirmi altı iyi görünüyor şimdilik. Bileşenler kısmından buraya bir home butonu ekleyeceğiz. Home yazarım. Görseller kısmından şöyle bir tane görseli alıyoruz, küçültüyoruz ve buraya taşıyorum. Biraz daha yaklaşıyorum. Bu şekilde güzel. Rengini de beyaz yapıyorum. Evet, fena görünmüyor şu an.
Gayet güzel. Daha sonra arkadaki şekli seçip çoğalt diyorum ve bunu buraya ortalıyorum. Shift'e basarak aşağıya taşıyorum. Bunu biraz da küçültüyorum. Artık yazıları gireceğiz buraya. Metin ekleme kısmından şöyle küçük bir alt başlık diyelim. Daha sonra buraya büyük harflerle M T H yazıyorum. Hepsini seçiyorum. Yazı karakterini on iki yapalım. Büyüklüğünü ve yazı karakterimiz de bu olsun. Şöyle taşıyorum ve bırakıyorum. Şimdi burada size bir kolaylık göstereceğim. Bunu her seferinde kopyaladığınızda çaprazına bırakıyor. Bakın. Ve bunu siz her seferinde düzeltmeniz gerekecek. O yüzden ben bunu şöyle düzenledikten sonra, hizaladıktan sonra bırakıp hiçbir değişiklik yapmadan tekrar çoğalt dediğimde bu bu şekilde devamını getirecektir. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Biz şimdi işimize yarayacak olanları dolduralım. İkinci haftamız, üçüncü haftamız ve dördüncü haftamız olacak. Bunların hepsini seçip şunu yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Güzel. Bunları da seçiyorum. Büyük harfe çeviriyorum. Şimdi geldik günler kısmımıza. Diğerlerini sildim ben. Buradan tekrar bunu ikisini de seçiyoruz. Kopyalıyoruz ve bu ikisini şöyle taşıyıp tam ortalıyoruz. Biraz boşluk bırakacağım aralarında ve arkadaki şeklimizi biraz küçültüyorum. Çünkü otuz tane, otuz bir tane olacak bunlardan bir aylık olduğu için. Bunu da seçip karakterimi birkaç tık küçültüyorum. Bunu da ortaladım. Evet, şimdi arkadaki şeklimi ve yazımı seçiyorum. Çoğalt diyorum. Tekrardan gelip bunu ortaladıktan sonra artık çoğalt diyorum ve sayıyorum. Şimdi bunlara günleri gireceğiz. Günlerimizi de yazdıktan sonra notlar kısmını ekleyeceğiz. Şimdi kopyalıyorum. Şöyle hizalayalım. Şimdi size kapağımıza bir gölge eklemeyi göstereceğim. Bu da güzel değişik bir hava katacak. Öncelikle şu karemizi seçiyoruz. Kopyala diyoruz. Ve bunun rengini siyah yapıp biraz da transparanlığını şöyle açıyoruz. Daha sonra buna sağ tıklayıp katmanlardan şöyle arkaya gönder diyorum. Tabi bunu seçeceğiz. Bu değil. Bunu seçeceğiz ve konumunu ayarlayacağız. Seçip yaklaşıyoruz. Şöyle biraz daha yön tuşlarıyla da ayarlayabilirsiniz. Şöyle bırakıyorum. Biraz daha küçültebiliriz. Şöyle, şöyle bir gölge ekliyorum. Şimdi diğer kısımlara geçebiliriz. Yeni sayfa ekleyelim ve ardından bu sayfamızı ve arkasındaki gölgemizi, onu seçebilirsek tabii ki, bunu ve bu sayfayı C T R L C yapıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sayfamızı aktardık. Şimdi Bu sayfada aylık kısım olacak. Size bunun nasıl olacağını göstereceğim. Şeklimizi seçelim. C T R L C diyorum. Buraya gelip C T R L V diyorum ve bunu alıp şu şekilde ortalıyorum bu kısma. Biraz uzatalım. Şöyle iyi gibi. Shift'e basıp biraz yukarı alıyorum. Buraya da aylık planlayıcı yazacağız. Metni kopyalayıp yapıştırıyorum. Buradan düzenle deyip büyük harfle yine hepsini seçip harf aralığını biraz açıyorum ve karakterimi bir tık büyütüyorum. Şimdi yerleştirelim. Bu şekilde tekrar kopyalıyorum şeklimi, alta alıp şöyle küçültüyorum. Bundan tekrar kopyalıyorum. Bunun yanına bir tane daha, bir tane daha kopyaladığımda tam sığmadı. Biraz çekiştirelim şöyle. Yaklaşıyorum. Bundan dört tane yapacağız. Sığmadı. Hepsini seçiyorum, siliyorum. Şöyle biraz küçültelim. Tekrar kopyalıyorum. Şöyle. Şimdi oldu. Bundan dört tane yaptık. Ardından yazımı da kopyalıyorum. Aşağıya taşıyıp hepsini seçiyorum. Tabi biraz küçültüp buraya V K bir diyorum. Bu birinci hafta anlamına geliyor. Seçip kopyalıyorum. Buraya taşıyorum. Yine kopyalıyorum. Bir tane daha kopyalıyorum. V K iki yazıyorum. V K üç yazıyorum. Ve son olarak V K dört yazıyorum. Biraz daha aşağı inip bu kutucuğu tekrar kopyalıyorum. Şöyle biraz daha arasını açıyorum. Ve bunu biraz daha genişletiyorum. Benim için yeterli. Şimdi bundan yedi tane aşağıya kadar sığdırmamız gerekiyor. Bundan bir tane daha kopyalayıp şu şekilde yanına taşıyıp şöyle küçültüyorum. Şöyle bir denemek istiyorum. yedi taneyi sığdırabilecek miyiz? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biraz daha küçültmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Bunu da eşitledik. dört, beş, altı, yedi. Evet, bu şekilde iyi. Şimdi bir tane çoğaltıyorum. Hemen yan tarafa taşıyıp şöyle hizaladım. İki tane daha çoğaltıp Bunları seçiyorum. Ve ardından çoğalt dedikten sonra hizalıyorum. Biraz aşağıya taşıyorum. Şöyle bırakıyorum. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedinciyi de ekliyorum. Bu şekilde aylık kısmımızı oluşturduk. Tabii şu an ben hızlı hızlı yapıyorum. Bu kısımda boşluklar kalıyor. Siz bunları daha tekrar tekrar deneyerek tam sayfa olarak yapabilirsiniz. Bu kısımlara günleri yazacağız. Çoğaltıyorum yazımı. Buraya taşıyıp bunu yukarı doğru çeviriyorum. Şimdi günlerimi de yazdım arkadaşlar. Şöyle bir sayfamı seçip ortalamak istiyorum. Şöyle yapabiliriz. Bunu şöyle alalım. Ardından bu sayfamızı seçip geri yerine alalım. Ve bunları tekrar yerleştirelim. Şöyle hizalayıp. Evet, bu şekilde daha iyi. Hemen sayfaya ekle diyorum ve haftalık kısma geçiyorum. Yine yukarıdaki gölge ve ön kapak sayfamı C T R L C deyip bu kısma yapıştırıyorum. Başlık kısmımı da seçip C T R L C diyorum. Aşağı yapıştırıyorum. Ve bunu küçültüyorum bu şekilde. Şöyle alalım. Yazımızı da taşıyalım. Şöyle yazımızı seçip bir tık karakterini küçültüyorum ve buraya birinci haftanın planlamasını yapıyoruz. Week bir planner diyoruz. Kutumuzu ve yazımızı kopyalayıp yana taşıyoruz. Şöyle yazımıza date diyelim. İki nokta üst üste ve buraya sola doğru taşıyıp bu kutucuğu da şöyle çekelim. Tabi biraz daha kaydırmamız gerekecek. Shift'i seç, basılı tutup seçiyorum. Sayfamı kaydırıyorum. Daha sonra bunu biraz daha büyütüyorum. Şimdi yukarıdaki günler kısmını ve arkasındaki şekli Shift'e basarak seçiyorum. Ve ayrıca yanlarındaki kutucukları da seçiyorum birer tanesini. C T R L C diyorum. Aşağıya inip buraya yapıştırıyorum. Ve bunu biraz büyütüyorum bu şekilde. Şöyle buradan da biraz büyütüp sayfamı kenar kısmına yerleştiriyorum. Ardından şu hizaya gelecek kadar bunları genişletiyorum. Yazımı ve şeklimi seçip kopyalıyorum. Alta taşıyıp hizalıyorum ve buraya bunu büyüteceğiz. To do list diyoruz. Yazımızı seçip karakterimizi biraz büyütelim.
Ve yazı harf aralıklarımızı biraz daha daraltalım. Evet, böyle güzel. Şimdi bu şeklimizi, arkadaki şeklimizi seçip çoğaltıyoruz. Hizalıyorum ve bunu biraz uzatıyorum şu şekilde. Şöyle şu hiza. Hatta şöyle yapalım. Ardından tekrardan Shift'e basarak kopyalıyorum. Bunu aşağıya taşıyorum. Sağ sol hizamıza şöyle dikkat ederek ve aşağıya yukarıya olarak buraya notlar diyoruz. Ve aynı şekilde bunu da çoğaltıp aşağıya taşıyorum. Bunu da küçültüyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Şimdi bu sayfanın aynısından üç tane kopyalayacağız. Buradan sayfayı çoğalt diyorum. Ve buraya ikinci hafta diyorum. Sayfayı çoğalt. Üçüncü hafta. Sayfayı çoğalt. Dördüncü hafta diyoruz. Haftalar kısmını tamamlamış olduk. Şimdi son olarak günler kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra hyperlinkleri göstereceğim ve bunları sayfalarımıza dağıtacağız. Yaklaşık kırk sayfalık bir planlayıcımız olmuş olacak. Yeni bir sayfa ekliyorum. Tekrar bu iki gölge ve kapak kısmını C T R L C ile kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Ardından zaten her şeyi artık daha önce yaptığımız için kopyalayarak gideceğiz. Kontrol C dedim. Kontrol V dedim. Ve buraya şöyle büyütelim. Day bir diyoruz. Planner diyoruz ve bu yazıyı şöyle bir ortalıyorum. Ardından şeklimi ve yazımı seçip kopyalıyorum. Şöyle hizalayıp aşağıya taşıyorum. Taşıyorum. Şeklimi küçültüyorum ve buraya time diyelim. Şöyle seçelim. Tekrar yazımı, şeklimi ve yazımı seçip kopyalıyorum. Yan kısma aynı hizada olacak şekilde taşıyıp şeklimi biraz daha çekiştiriyorum. Şöyle iyi gibi. Yazımı da ortalayıp buraya aktivite diyorum. Tekrar kopyalayıp Şeklimi küçültüp yazıma item diyorum. Yine kopyalayıp yan tarafa alıyorum ve expense diyorum. Daha sonra bu kutuları shift'e basılı tutarak seçiyorum. Çoğalt diyorum, aşağıya taşıyorum, hizalayıp biraz bu şekilde aşağıya kadar götürüyorum bunları. Yine buradaki bir kısmı boşaltacağım. Bunları siliyorum. Bunun da bir tanesini silip şöyle bunu uzatıp yanına taşıyorum, kopyalayıp ve bunu da aşağıya kadar uzatıyorum. Buna da yazıyı kopyalayıp yine notlar diyorum. Şimdi günlük kısmımızı da yaptık. Buradan bu sayfadan otuz bir tane kopyalayacağız ve bunların her birine gün sayılarını yazacağız. Day iki seçiyorum, iki diyorum. Yine çoğaltıyorum, üç diyorum, çoğaltıyorum, dört diyorum. Bunu bitirdikten sonra döneceğim. Evet, notlar kısmını unutmuşuz arkadaşlar. Hemen notları nasıl yapıldığını göstereceğim. Yeni bir sayfa ekliyorum. Tekrardan bunları kopyalayıp yapıştırıyorum. Ardından şeklimi ve yazımı kopyalayıp aşağıya yapıştırıyorum ve buraya not bir diyorum arkadaşlar. Daha sonra şeklimi kopyalayıp aynı hizaya getiriyorum ve şu şekilde uzatıyorum. Yine yazımı ve şeklimi kopyalayıp aşağıya taşıyorum. Bu kısımların tasarımı tamamen size kalmış. Ben bu şekilde yapıyorum. Buraya da çizimler diyeceğiz. Buraya da çizimler diyoruz ve bu sayfamızı kopyalayıp aşağıya taşıyoruz. Şöyle uzatıp bırakıyoruz arkadaşlar. Bunu da yine kopyalayıp üç tane. Evet, notları da yaptık. Şimdi hyperlinkleme kısmına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi kırk sayfalık bir planlayıcı tasarladık. Şimdi size hyperlink'i nasıl yapacağız, nelere dikkat edeceğiz bunu göstereceğim. Biraz daha yaklaşıyorum sayfaya. Burada gördüğünüz butonlara link ekleyeceğiz birazdan ve bunları kullanıcılar tıkladığı zaman bu sayfalar arasında çok hızlı gezinebilecekler. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey şudur. O da sayfa başlıklarınız. Mesela buraya sayfa başlığımız ikinci sayfa olarak görünüyor. Ancak biz buna M T H diyeceğiz. Çünkü bu sayfam benim monthly, yani aylık planlayıcımın kısmı ve buraya bu bize lazım olacak. Bu başlıklar bize çok lazım olacak kullanırken, linkleme yaparken V K bir diyorum. Bunları yanlış yapmadığınızdan emin olun. Buraya V K iki diyorum.
Ve bu şekilde hepsini isimlendiriyorum. V K üç, V K dört dedim. Bakın mesela sayfa yediye geldiğimizde biz planlayıcımızın hala ilkinde olmuş oluyoruz. Bu yüzden siz bunların hangisi olduğunu buraya koyduğunuz başlıklardan anlayacaksınız. Buraya Day bir de diyebilirim. Direkt hatta uzatmayalım. Seçiyorum. Buraya bir diyorum. iki diyorum. Bakın üçe geldik. üçe ekliyorum. dörde geldik. dört diyorum ve bu şekilde en sona kadar otuz bire kadar gidiyorum. Orada da en son üç tane notlarım var. Notlar kısmına da not bir, not iki, not üç diye sayfa başlıklarımı ekliyorum. Şimdi bu bize nerede lazım olacak? Ana sayfa butonuna tıklıyorum. üç noktaya tıklıyorum ve buraya bağlantı ekle dedikten sonra bakın bu kısımda adsız dediğim yer benim kapak kısmım, yani ana sayfam olacak. Bunu ekliyorum. Bakın şu an buraya biz ana sayfamızı linkledik. Bunu P D F'e çevirdikten sonra göstereceğim size. M T'ye tıkladığımız zaman üç nokta bağlantı diyorum. Bakın burada M T H bizim girdiğimiz başlık var. Buna tıklıyorum ve bitti diyorum. V K bir üç nokta bağlantı ekle diyorum. Ve buradan V K biri seçip bitti diyorum. V K iki üç nokta bağlantı ekle. V K iki diyorum. Ekliyorum. Bu şekilde tüm bunları seçip üç noktaya tıklayarak bağlantı ekle deyip ardından bağlantılarımızı ekleyip bitti diyoruz ve linklemiş oluyoruz. Şimdi burada bu linklemeleri yaptıklarımın altında çizgiler çıkıyor ve ben bu yazıların altlarının çizgili olmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu arada bunların tamamını tüm sayfalara kopyalayacağız. Bunu da size göstereceğim. O yüzden tüm linklemeleri yaptıktan sonra bunları seçip bu altı çizili olanları şu kısımdan işaretlediğim zaman tekrar tıkladığımda bakın altındaki çizgiler kaybolacak ama bizim linkimiz duruyor olacak. Bunları bu şekilde linkleyip dönüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bunların tamamını sayfalarıma linkledim. Şimdi ne yapacağız? Bunları tüm sayfalara kopyalayacağız. Nasıl yapıyoruz? Sayfamızı küçülttük. Şöyle burayı seçiyoruz. Bakın şunu seçmemek için buraya kadar ben alıp C T R L C diyorum. Boşa tıklayıp Bakın şöyle gelip her bir sayfayı tam görecek şekilde gelip C T R L V yaptığınız zaman hepsi aynı konuma denk gelecektir ve tekrar düzenlemeye ihtiyaç duymayacaksınız. Tekrar geliyorum. C T R L V diyorum, geçiyorum. C T R L V diyorum, geçiyorum. Bu arada bunların hepsi şu an linklenmiş şekilde. Şimdi bütün linklemeleri yaptık. Hyperlinklerimizi yaptık ve bunları tüm sayfalara kopyaladık. Ardından bunu nasıl dışarıya aktaracağız? Bunu göstereceğim. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Paylaş kısmından indir diyorum. Bakın burada diyor ki tasarımınızda bağlantılar var. Bağlantıların çalışması için P D F biçimini seçin diyor. Bizim bu yaptığımız hyperlinkler P D F formatı dışında çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Bunları P D F olarak dışarıya aktaracağız. Buradan standart P D F olarak hiçbir seçeneğe dokunmadan indir diyorum. Ve tebrikler arkadaşlar. Planlayıcımız hazır ve linklerimiz de gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle aralarında geçiş yapıyoruz. Çok güzel, çok tatlı bir planlayıcı, aylık bir planlayıcı tasarladık ve toplamda kırk sayfa. Şimdi gelelim sürprizimize. Videonun başında size bir sürprizden bahsetmiştim. Sürprizim şu olacak size. Bu planlayıcıları mock-up dediğimiz bir biçimde görselleştirmemiz ve sunum haline getirmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Genellikle tablolar, e, dijital duvar tabloları için üç boyutlu mekanlar kullanılıyor. E, internetten görseller kullanılıyor ve bu görseller bazen telif haklarına sebep olabiliyor arkadaşlar. Ancak ben size telif hakları bulunmayan üç boyutlu benim size ücretsiz bir şekilde vereceğim bu salon, yatak odası, işte mutfak tarzı mekanlarda işte duvardaki tabloları nasıl yerleştireceğinizi Photoshop'ta veya Canva'da bunları göstereceğim ve siz de ücretsiz bir şekilde telifsiz bu görselleri kullanabileceksiniz. Bunları önümüzdeki videoda duyuracağım arkadaşlar. Kullanmaya başlayabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Ben de size sizler için bunları hazırlamaya başladım zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.